Three, two, one, action!
Merhaba, sinema dünyasındaki yeni haberlerle tekrar karşınızdayız. Daha önce bahsettiğimiz gibi resmi olarak The Dark Tower'ın çekimleri başladı. Lupita Nyong'o'nun Black Panther filmi kadrosuna katılacağı dedikoduları dolaşıyor. Jack Black, Jumanji için imzayı attı. Hızlı bir şekilde haftanın dedikodularını izleyelim.
Stephen King'in sevilen romanından uyarlanan Nikolaj Arcel'in yönetimindeki The Dark Tower'ın çekimleri sonunda Cape Town'da başladı. Müjdeli haberse Vikings dizisinin Lagertha'sı güzel aktris Katheryn Winnick'in Instagram hesabından geldi. Filmin başrollerinde güzel yıldıza Idris Elba ve Matthew McConaughey eşlik ediyor. X-Men serisinin genç havoku Lucas Till, John Swetnam imzalı Spectrum filminin başrolünü kaptı. Bilim kurgu türündeki film, hayaletlerin görünür olmasını sağlayan bir teknoloji sonucunda ölen bir deneyin intikam için geri dönüşünü temel alacak.
You wanna play?
Yeniden uyarlamaların merakla bekleneni Jumanji filminin kadrosu genişliyor. The Rock lakaplı Dwayne Johnson, Kevin Hart ve Tom Holland'ın yanı sıra Jake Kasdan'ın yönetmenliğini üstleneceği filme ünlü komedyen Jack Black de katıldı. Danny Boyle kolları sıvadı. Eski kadroyu toparlayan Trainspotting filminin devam niteliğindeki pornonun çekimlerine başladı. yirmi yedi Ocak iki bin on yedide izleyicisinin karşısına çıkacak olan filmden yeni kesitler göremesek de yapımcı stüdyo eski filmlerinden mini görüntüler hazırladı. twelve Years a Slave filmindeki performansıyla Oscar'ı kucaklayan ve uluslararası alanda üne kavuşan Lupita Nyong'o'nun geçtiğimiz günlerde Captain America Civil War filminde Kara Panter kostümüyle karşımıza çıkan Chad Boseman'ın başrolünü üstleneceği Black Panther filminin kadrosuna katılması için düşünülen isimler arasında olduğu dedikodusu dolaşıyor. iki bin on sekiz yılında vizyona girmesi planlanan filmin yönetmenliğini Ryan Coogler üstleniyor.
Kadın erkek eşitsizliği bildiğiniz gibi her yerde. Geçtiğimiz aylarda Sony'nin hacklenmesiyle ve Jennifer Lawrence'ın yazdığı bir makaleyle gündeme gelen Hollywood'daki kadın aktörlerin az ücret alması konusunda Jodie Foster da konuştu.
Hollywood yıldızı Jennifer Lawrence, Hollywood'un erkek oyunculara daha fazla para vererek cinsiyet ayrımcılığı yaptığını bir açıklama yaparak anlatmıştı. Sony'nin sistemi hacklenmiş ve sistemden sızan mailler de gazete manşetlerinde yer almıştı. En ilgi çekicilerden biri ise American Hustle'da rol alan oyuncu Jennifer Lawrence ile Amy Adams'ın yapımın erkek oyuncularından daha az para aldığıydı.
We got the Bureau to park two million dollars for three days. We've got the account numbers.
Hollywood'un başarılı oyuncularından ve film yapımcılarından biri olan Jodie Foster katıldığı bir radyo programında sinema endüstrisinin uzun zamandır en çok konuşulan konulardan biri olan cinsiyetçi fırsat eşitsizliği konusunda açıklamalarda bulundu. Radio Sirius'e konuşan aktrist, bunu görmezden gelmeyi istemiyorum. Bu gerçek. Stüdyolar ve insanlar hala ve hala kadını finansal bir risk olarak görüyor dedi.
We're artists on a marketplace, and the marketplace pays what is the marketplace demands.
Milyonlar tarafından beğeniyle izlenen doksan altı yapımı bir filmken evrilip çevrilip mini dizi yapılan Fargo üçüncü sezonu için başrolle anlaştı. iki bin on yedi yılında ekrana gelecek olan dizi için biraz bekleyeceğiz.
Coen biraderlerin doksan altı yapımı filmi Fargo, dizi olarak başarılı çizgisini sürdürmeye devam ediyor. Emmy ödüllü on bölümlük bir mini dizi olan Fargo, önümüzdeki yıl üçüncü sezonuna başlayacak.
There was a cleaver in the man's head, which Noreen said was you.
Geçtiğimiz günlerde üçüncü sezonu için imza atan yapımcılar yeni sezonun başrolü için masaya başarılı bir aktörle oturdular. Şu sıralar Beyaz Perde'ye devam filmiyle dönmeye hazırlanan Trainspotting'in çekimleriyle ilgilenen Ewan McGregor, Fargo'nun üçüncü sezonuna başrol olarak imzasını attı. McGregor, Emmett ve Ray Stussy adındaki abi kardeş iki karakteri canlandıracak.
Ed home? Ed who?
That's what I thought.
Emmett Stussy, yakışıklı, kendi kendine yeten, gayrimenkul zengini mutlu bir aile adamı karakterini çizerken genç erkek kardeşi olan Ray Stussy ise Emmett'in tam zıttı bir portre çiziyor. Kel, göbekli ve lisede sürekli dalga geçeceğiniz türden bir tip.
I didn't do nothing. I didn't, I just got home.
İkinci sezonda olayların başlangıcına gittiğimiz Fargo'da üçüncü sezonunda tekrar günümüze döneceğiz ve bu sezon Ray'in başarısızlıkları ve talihsizlikleri için kardeşini suçladığı bir hikaye izleyeceğiz. Çekimleri için McGregor'ı bekleyecek olan Fargo ise çekim takvimine sonbahar ayında başlayacak. Yeni bölümlerse iki bin on yedide ekranlarda olacak.
Ünlü yönetmen Fatih Akın yeni filmi In the Fade için aradığı kadın başrol oyuncuyu buldu. Türk asıllı Alman yönetmen yeni filminde Alman aktris ve model Diane Kruger'la çalışacak. Akın'ın senaryosunu ve yönetmenliğini üstleneceği filmin çekimleri iki bin on altı sonbaharında başlamış olacak.
Bol ödüllü ve başarılı yönetmen Fatih Akın yeni filmi In the Fade için aradığı kadın başrolünü buldu: Diane Kruger. Türk asıllı Alman yönetmenin senaryosunu ve yönetmenliğini üstleneceği filmin çekimleri iki bin on altı sonbaharda Almanya'da başlanmış olacak. Almanca çekilecek olan filmde Alman asıllı Diane Kruger da ilk kez kendi ana dili olan bir filmde yer alma fırsatını yakalamış oldu. Filmin konusuyla ilgili henüz bir açıklama yapılmamış durumda. Her ne kadar Kruger'ın kamera karşısına geçişi resmiyet kazansa da geri kalan oyuncu kadrosuna yönelik bir açıklama yapılmadı.
Suicide Squad'le yakında beyaz perdede izleyeceğimiz Margot Robbie'nin şu sıralar şansı yaver gidiyor. Warner Bros. Harley Quinn'e oldukça güveniyor olmalı. Harley Quinn karakteri daha şimdiden o kadar çok sevildi ki Warner Bros. Kendi filmi için hazırlıklara başladı.
Hi, boys.
İntihar Timi için geri sayım devam ederken filmden bir spin-off projesi kopuyor. Harley Quinn'in başı çekeceği filmde kadın kahramanlar ve kötüler bir araya gelecek.
What was that? I should kill everyone and escape? Sorry.
Filmin Birds of Prey isimli kadın süper kahraman takımını konu alması bekleniyor. Batgirl, Black Canary ve Huntress'ın da filmde yer alması beklenirken yani solo bir Harley Quinn filmi izleyemeyeceğiz.
The voices. <laughs> I'm kidding. That's not what they really said.
Bu arada Suicide Squad'le birlikte büyük bir ilgi çeken Harley Quinn'li çizgi romanlar ve oyuncakların satışları Amazonlu kahramanımız Wonder Woman satışlarına geçmiş durumda. Harley Quinn'in bu denli sevilmesinin nedenlerinden biri de Deadpool gibi dördüncü duvarı kırıp seyirciyle konuşması ve hikayeleri alaycı bir şekilde ele alması gösterilebilir. Tabii ki Margot Robbie'nin de güzelliği ve çekiciliğini de işin içerisine dahil etmek gerek.
SineHaber'in sonuna geldik. Haftaya kadar sinema dünyasından habersiz kalmak istemiyorsanız bizleri Facebook adreslerimizden takip edebilirsiniz. Haftaya yepyeni bir bölümle tekrar karşınızda olmak üzere. Hoşça kalın, izlemediğiniz filmde kalmasın.